والسلام على رسولنا محمد سيدنا وآخر مدد يا رسول الله طريقتنا الصحبة والخير في الجمعية. ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار. Allah Azze ve Celle buyuruyor. Zalim, zalimlerle beraber olmayın. Zalim olan kimdir? Allah'a karşı gelen insanlardır. Onlarla beraber olup da başka kendine iyilik gelecek zannetme. Onlarla beraber olan ancak e, zarar görür. Onlarla beraber olan hiçbir zaman fayda görmez. Onun için yani Müslüman, Müslümanı e, kayırması lazım, ona yardım etmesi lazım. Kafirden, zalimden ümit beklemek ona bir işe yaramaz. Kendi kendine el mümin kel mümin kel bünyan marsus diyor Peygamber Efendimiz, mümin mümine beraber sağlam bina gibidir. Ondan e, kuvvet bulur, ondan e, hayır bulur, fayda olur. Mümin başka e, mümin olmayanlarla, Allah'a karşı gelenlerle olup da bir fayda sağlayacağını zanneder, zanneden kendini kandırmış olur. Hiçbir zaman bir fayda olmaz. Çünkü zaten baştan belli bu menfaat işi. Menfaatı da onlar kendilerine isterler. Senden seni kullanıp ondan sonra e, atarlar. Yatıyor, ya hiçbir bakmazlar. Onun için mümine, Müslümana ancak Müslümandan hayır gelir. Müslüman olmayanlar bir vakit seninle olur, sonra seni bırakır, sana karşı olur. Senin e, Bildiklerini alıp kendiler sana karşı kullanabilir. Onun için mümin daima e, bu e, Allah Azze ve Celle'nin, Peygamber Efendimizin dediği e, vasiyeti, emri tutması lazım. Hiçbir zaman zalimlerle olmaması. Olursa da bilerek ne yaptığını bilerek şey yapması lazım ki her dakika, her an sana zarar verebilir diyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem işareti bir sağlam bina gibi durun, birbirinize destek verin her bakımdan. Destek verince Allah sana yardım eder, bereket verir, kuvvet verir. Zalimlere karşı seni muzaffer, tank toptan daha kuvvetli olan silah var. O da dua silahıdır. Dua silahıyla Allah izniyle her şeye e, her şeyi yapabilir, e, olur. Allah'ın vaadidir bu. Allah'ın e, bize verdiği e, ihsandır ki o zalimlerde yok. وَدَوَ dua kafirin la fidalal diyor. Kafirler dua istediği kadar onun duaları hiçbir işe yaramaz diyor. Allah muhafaza etsin. Allah daima bizle beraber olsun inşallah. Allah iman kuvveti versin hepimize. Ve Allah tevfik. El Fatiha.